Uzaydan geldiğine inanılan siyah elmasa biçilen değer dudak uçuklattı. Sotheby's'in Enigma olarak adlandırdığı ve çok nadir bulunan mücevherin uzaydan geldiğine inanılıyor. Ya bir meteorik çarpmadan ya da dünyayla çarpışan elmas taşıyan bir asteroitten geldiği düşünülüyor. Şubat ayında Londra'da sergilendikten sonra satışa çıkacak olan elmasın 6.8 milyon dolar gibi bir fiyata satılması planlanıyor. Sotheby's'e göre bu boyuttaki doğal yönlü siyah bir elmasa Dubai ve Los Angeles'ta sıkça rastlamak mümkün değil. Çok değerli olan siyah elmaslar meteorlarda bulunan bir mineral olan osbornit içeriyor. Londra'daki Sotheby's'te de mücevher uzmanı olan Nikita Binani, pırlantayı gerçek bir doğal fenomen olarak nitelendirdi. Pazartesi günü yaptığı basın açıklamasında onun satışı insanlık tarafından bilinen en nadir milyar yıllık kozmik harikalardan birini elde etmek için hayatta bir kez karşılaşılabilecek bir fırsatı temsil ediyor dedi. Pırlantanın şekli Arapçada beş anlamına gelen bir koruma işareti olan Hamsa'nın Orta Doğu palmiye sembolünden esinlendi. 555.55 karatına ek olarak aynı zamanda tam olarak 55 faset veya yüz içeriyor. Sotheby's'e verdiği demeçte yontulmuş siyah elmasların geçmişte karat başına 13.600 dolar üzerindeki fiyatlarla satıldığını söyledi. Elmas için 3-9 Şubat tarihleri arasında çevrim içi olarak teklif verilebilecek ve müzayede evi ödeme olarak kripto para birimini kabul edecek.